Zeki Uzundurukan, bilmem katılır mısınız? Trabzonspor Beşiktaş maçları her iki takımın sahasında da genelde keyifli geçiyor. Eğlenceli oluyor.
Evet.
Birçok aksiyon bize vaat ediyor. Beklentinizi bu anlamda karşıladı mı yine bu iki ekibin eşleşmesi?
Yani çok karşılamadı. Şöyle ki Akyazı Spor Kompleksi'nin açıldığı, yani ilk derbinin oynandığı maçı hatırlıyorum. Bir tarafta Şenol Güneş, bir tarafta Ersun Yanal. 4-3'lük derbi vardı. O da muhteşemdi. O maçta da koreografiler olmuştu.
Çok.
Muhteşem 7 gol izledik orada. Trabzonspor 2-1 öne geçiyor, 3-3 oluyor. Sonra Atiba'nın golü geliyor maçın uzatmalarında.
Son yılların en keyifli maçlarından biriydi o maç.
Son yılların en keyifli, en muhteşem derbisiydi. Şöyle ki bütün goller çok güzeldi.
Evet.
Çalışılmış goller gibi muhteşemdi. Ya ben bu senenin şampiyonu Trabzonspor taraftarı diyorum. Takım olarak şampiyon oldular bana göre. Taraftar olarak da Trabzonspor taraftarı şampiyon oldu. Şöyle ki Akyazı'da her maçta aylardır bin bir gece masalları gibi bir gün yaşatıyorlar Trabzon şehrine ve Türkiye'ye. Kolay değil. Yani İstanbul'a, ki İstanbul'dan çok giden olduğu için diyorum, 1200 kilometre uzaklıktaki bir şehire 41.461 taraftar gidiyor haftalardır. Dünyanın dört bir tarafından, Zambiya'dan bile giden olduğunu ben duydum. Trabzon'a Zambiya'dan bu maçlara giden taraftar olduğunu duydum. Gidip de maça giremeyen çok sayıda taraftar var. Yani şu raddede Trabzon'da 100 bin kişilik stat olsa mutlaka dolar. Çünkü şehirdeki bu maçın bilet fiyatları da bir maça mahsus %400 zamlı bir şekilde satıldı. Bugün Trabzonspor 15 milyon lira para kazandı.
Hı hı.
Maç günü gelirleri, bilet gelirleri ve ürün satışlarıyla birlikte.
Sezonun en yüksek hasılatı olsa gerek.
Sezonun en yüksek hasılatı pandemi döneminden sonra bu sezonda kapsar son 3 sezonda bir maçta en fazla paranın hasılatının elde edildiği maç oldu. Yani dediğim gibi yani Trabzonspor'u strese sokan şu, biz medyada, biz yorumcular da bunda etkili olduk. İşte 9 puana ihtiyacı var. Rakipler ne yaparsa yapsın Trabzonspor 9 puan aldı mı şampiyon olacak. O strese biz soktuk ya şehir soktu. Bir an önce 9 puan alalım diye takım bir telaş yapmaya başladı. Tabii savunmadaki çok fazla eksiğin olması, iki stoper yok, sağ bek yok, Bruno Peres yok. Yani bir anda Siopis, Dorukhan savunmanın önündeki o dalga kırandan biri sağ beke Dorukhan gidince orada Siopis tek kaldı. 2 8 numarada çok fazla Siopis'e yardımcı olamayınca Beşiktaş'ın işi daha da kolaylaştı. Trabzonspor kötü oynadığı derbileri de kaybetmiyor. Yani şöyle son 13 derbi maçına çıkmış İstanbul takımlarıyla 8 galibiyet, 5 beraberliği var. Hiç yenilmemiş. Son 13 derbide İstanbul takımlarına yenilmeyen bir Trabzonspor var. Kötü oynadığı maçı da, bu bir derbi. Kötü oynadığı derbiyi de kaybetmedi. Hem de çok iyi oynayan Beşiktaş'a karşı maçı kaybetmeyen bir Trabzonspor var. Burada 12. adam sahaya girmiş gibi. Yani o 12. adamın ruhuyla Trabzonspor bence bugünkü maçı kaybetmedi. Evet, iki taraf da kazanabilirdi. Beşiktaş daha iyi oynadı bana göre. Çünkü yeni hocasına kaliteli oyuncular küllerinden doğmuş gibi. Çünkü 13 futbolcunun sözleşmesi bitiyor. Hani Valerien Ismael'e kendimizi gösterelim. Sezonun sonu yaklaşıyor. Beşiktaş'tan sözleşme alalım. O aldığımız dolgun ücretler devam etsin gibi bir havada oynadılar. Çok keyifli maçtı ama dediğim gibi daha keyifli Beşiktaş-Trabzon, Trabzon-Beşiktaş derbileri izledik. Yani orada maçın ilk yarısında takıldığım bir pozisyon var. Yani Djaniny orada ne yapmaya çalıştı bir türlü çözemedim. Çünkü normalde oyuncu sol ayağının üzerine inip Hamdi Hocam çok iyi bir golcüydü mesela. Hele onun gibi son dönemlerde Fatih Tekke ve Hamdi Aslan vardır kafa gollerinde. Yani sol ayağıyla inmesi gerekirken sağ ayağıyla yere indi. Bu sefer vuracak ayağı kalmadı. O yüzden yere attı kendini.
Bir koordinasyon bozukluğu yaşadı.
Yani bir koordinasyon bozukluğundan sıkıntı yaşadı. Nwakaeme'nin form düşüklüğü Çaykur Rizespor maçında iklime bağladık, saha şartlarına bağladık ama bu maçta da çok kötüydü.
Evet.
Herhalde sözleşmesiyle ilgili ya da alacağı parayı form aşkının önüne mi koydu bilemiyorum. Tabii ki eleştirmemek lazım. 21 gole katkısı oldu bu sezon. Onun da kötü oynamaya hakkı var. Bir form düşüklüğü var.
Tabii ki.
Bakasetas'ta bir form düşüklüğü var. Sakatlıktan sonra bir türlü geri dönüş sağlayamadı. O Fenerbahçe maçında attığı iki goldeki o muhteşem oyundan sonra sakatlandı. Galatasaray maçında bir golü var ama Bakasetas gibi oynamıyor. Onda da yani Trabzonspor'un hani savunması kötü olsa da öldürücü, yani rakipleri, öldürücü lafını kullanmayayım da rakipleri teslim alan 3. bölge oyunu vardı. O 3. bölge oyunda bugün Visca bile sırıttı. Abdullah Avcı ilk kez onu kenara aldı. Tabii ki dediğim gibi artık o rehavete girmiş takım. O rehavet dediğim yani puan farkı ve o 9 puanı bir an önce alalım telaşı takımı strese sokmuş.
Şampiyonun geleceğini düşünüyor tabii ki. Evet.
Abdullah Avcı bugün güzel konuştu. Kurban Bayramı gibi biz şampiyon olduk. O şampiyonluğu ilan edeceğiz. Matematiksel olarak olacağımız günü bekliyoruz diyerek takımın üzerinden stresi aldı. En güzel stresi de taraftar alıyor. 1-1 biten maçtan sonra sahura kadar Trabzon meydanda kutlamalar devam ediyor. Konserler devam ediyor. Yani Trabzon'a bu şampiyonluk şehre, Trabzon'a çok yakıştı. Rakipler de zaten bunun hakkını teslim ediyor. Ha, sosyal medyadan bana şu konuda işte gazeteye koyduk zaten gazeteye arkadaşlar, Beşiktaşlı arkadaşlar. Batshuayi Puaş pozisyonu ile ilgili söylüyorsunuz. Evet, orada net bir penaltı var ama penaltı öncesinde Batshuayi'nin Denswil'i omzundan tutarak yere indirdiği orta sahadaki bir mücadele var. O yüzden zaten Batshuayi o pozisyona isyan etmedi. Hakeme itirazda bile bulunmadı. Çünkü Yani sonuçta çok profesyonel bir oyuncu. İtiraz etse, hakem VAR'dan bu penaltıyı verse, VAR'dan dönecek zaten. Yani pozisyonun tamamını izlerseniz Beşiktaşlı kardeşlerim, Beşiktaşlı taraftarlar bana hak vereceksiniz. Evet, net bir penaltı ama penaltı öncesinde de Batshuayi'nin Denswil'e yaptığı bir faul var. Pozisyonu bütün olarak VAR'da incelediler. Batshuayi'nin tedavisi sırasında hakeme uyardı Zorbay Küçük'ü VAR'daki hakem arkadaşımız. Yani sonuçta evet ayak basmalar fazla oldu. İki takım aleyhine daha fazla sarı kartlar çıkabilirdi. İlk defa bir maçta bu kadar ayağa basma gördüm.
Evet.
Bazılarını atladı hakem. Ama dediğim gibi yani Beşiktaş gerçekten harika oynadı. Yani bu Beşiktaş bu futbol oynasaydı zaten şampiyon olurdu. Çünkü çok kaliteli bir kadrosu var. Ama işte bu maçta oynadı. Bundan sonraki maçlarda da oynarsa ikincilik yarışında tekrar ağırlığını koyar. Valerien Ismael'in de hocanın da gerçekten yani 150 maç üçlü sistemde 3-4-3'te 150 maç oynadım. Bu sistemin ustasıyım dedi. Kendini daha böyle zorluk derecesi yüksek bir derbide kanıtladı. Hem Rozier hem de Rıdvan kanatlarda bir hızlı tren gibi gidip geldiler. Görevlerini yaptılar. Bu sistemden de asla vazgeçmezler diye düşünüyorum.
Yani Beşiktaş ilk, Serdar da çok net hatırlar. İlk Trabzonspor'un burada 2-1 kazandığı maçta da oyun böyle bir oyundu. Çok güçlü bir oyunu vardı. Yani özellikle kenar hücumlarında inanılmaz etkililerdi.
Evet.
Yani Trabzonspor daha çok oyunun savunma bölümünde, kontrollü bölümündeydi.
Doğru.
Yani oyunun bitiminde tabii ki daha da yani bugünkü
Beşiktaş daha dominant.
Ama orada savunma güvenliğini çok geri plan etmişti Vodafone
maça
Evet doğru.
Park'ta.
Yediği golde kontratak yediler.
Burada savunma güvenliğini biraz tuttu hoca.
ya tabii şimdi şey anlamında ben dedim, yani oyunun bütününde dedim
Evet tabii. Evinde oynadığı için.
Evet.
yani bütündeki Beşiktaş etkinliği bugün de vardı. Zeki şu konuda ilave yapayım veya hak verecek bilemiyorum.
Evet.
Şimdi tabii ki şu an oyuncu grubu da kalan maçlara muhakkak bir bakıyordur. Şimdi baktığı zaman en zor, en sert oynanacak maç Beşiktaş maçı olduğunu muhakkak onlar da biliyor.
Evet. Doğru.
Yani bu maçı kaybetmemek oyuncular için de kaybedilmiş bir şey değil.
Tabii. Tabii. Söyledim zaten.
Kazanılmış bir şey.
Kötü oynarken bile derbi kaybetmedi.
Yani şeyi ben şey diyeceğim yani rehavet kelimesinden ziyade bir tedirginlik, yani o kaybetmemenin vermiş olduğu bir tedirginlik vardı. O da temkinlik yarattı bugün yani. Daha böyle bir kontrollü demeyeyim de yani ben bugün oyunu kaybetmeyeyim. Tabii ki oyunu da eline alamayınca ister istemez oyun o bölüme gitti. Ama çok o rehavet başka bir duygu o.
Hani rehavet derken mesela şeyin rehavetini diyorum. Hani sözleşmeye takmış kafasını belli ki Nwakaeme.
Nwakaeme ile ilgili bir duyduğum var mı?
Ya
Ben Beşiktaş maçı öncesi sanki sözleşme yenilenecekti duyumu Trabzon'da çok konuşuldu.
sezon çok aylardır yazıyoruz, çiziyoruz. Menajeri çağrıldı Türkiye'ye. İsrailli menajeri. Her şeyin Nwakaeme ücrette sıkıntı yok. Yani parasal konularda sıkıntı yok ama demek ki menajerine kafasını karıştıran bir takım sıkıntılar olmuş olabilir ama yani Trabzon'da kalacak gibi duruyor.
2+1 yıllık bir sözleşme yapılacak ama ona çok takmaması lazım. Ama yani Nwakaeme'nin de kötü oynama opsiyonu hakkı var.
Ya tabii ki bu günlük,
Yani bu maçta gerçekten hani düşük enerjiyle oynadı, adam geçemedi, pas yapama. Yani Abdullah Avcı oyuncu değişikliklerinde doğru tercihler yaptı ama dediğim gibi yani savunmanın tandemini kaybetmişsin. Maçtan önce de söyledi, maçtan sonra da sol bekte 8 oyuncu oynattım, denedim diyor. Yani orada keşke Marlon kalsaydı.
Evet.
Yani Marlon olsaydı şu takımda bu sıkıntıları da yaşamazlardı. İşte gol de soldan geldi. Beşiktaş'ın
Geldi, evet.
yani bu kadar kötü oyuncuyu olumsuz konuşuyorsak demek ki içeride de doğru bir oyun yok.
attığı golde. Orada sıkıntı yaşıyorlar.